İşte Anzak Koyu. Avustralyalı ve Yeni Zelandalı askerler kamp kurma hazırlığında. Ve burası da Suvla Koyu. Burada da İngiliz askerleri var. Yer Gelibolu. Görüntüler Anzakların Gelibolu'ya adım attığı günden, yani yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinden. Avustralya ve Yeni Zelanda askerleri Gelibolu Yarımadası'na çıkıyor. Anzak Koyu hareketli. Askerler sahile çıkar çıkmaz cepheye sevk ediliyor. Anzak Kolordusu'na ait askerlerin sayısı yirmi yedi bini geçti. Bu koy askerlerin ana limanı ve idare merkezi haline getirildi. Gerekli malzemeyi ve takviye birliklerini karaya getirmek için iskeleler yapıldı. doksan üç yıl öncesinden bir başka tarihi görüntü. Bu kez görüntülerde İngiliz askerleri var. Burası da Suvla Koyu. Çanakkale'yi denizden geçemeyen İngiliz ve Fransız donanması Ağustos ayı başlarında yeni bir saldırı planladılar ve plan dahilinde İngilizler Suvla Koyu'na çıktılar. İşte bu görüntülerde o günden kıyıdaki İngiliz askeri saldırıya hazırlanıyor. Tarihi görüntüleri çekense İngiliz savaş muhabiri Alice Ashworth Bartlett. Ashworth Bartlett, savaşın ilk gününde İngiliz savaş gemisiyle cepheye giden bir gazeteci. Gelibolu'da yaşananları kendi bakış açısıyla Avustralya ve Yeni Zelanda'ya anlattı. Türkçe'ye Çanakkale Gerçeği adıyla çevrilmiş bir de kitabı var. Görüntülerin nasıl ortaya çıktığına gelince toplam bir dakikalık bu görüntüleri bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Avustralya Savaş Anıtları Kurumu satın aldı. Ama arşivde unutuldu. Geçen yıl iki tarihçinin araştırması sırasında tesadüfen bulundu. Bir tesadüf tarihi bir görüntüyü ortaya çıkardı. On binlerce Anzak ve İngiliz askeri Gelibolu'ya çıktı. Ama bu koylar bu askerlere mezar oldu. Çanakkale geçilemedi ve geldikleri gibi gittiler.